Herkese merhaba arkadaşlar. TechMan kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bu videomuzda sizlere Samsung cep telefonlarında konum bilgisi nasıl değiştirilir bundan bahsedeceğiz. Ee, öncelikli olarak söylemem gerekirse telefonun markası modeli fark etmeden konum bilginizi değiştirmeniz için yapmanız gereken işlem aslında I P değiştirmek arkadaşlar. Ee, çünkü telefon direkt olarak I P'den aldığı için I P'nizi değiştirdiğinizde konum bilginiz de otomatik olarak değişmiş oluyor. Bunu yapmanın diğer bir yöntemini göstereceğim şimdi size. Ayarlara tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan bakın birazcık aşağı kaydırdığımda konum ayarları, konum istekleri var. Buna tıklıyoruz. Buradan konumu tamamen kapatabilirsiniz. Açık ya da kapalı hale getirebilirsiniz. Ee, konum isteyen uygulamaları filtreleyebilirsiniz. Yani paylaşmak istemediğiniz uygulamayla konumuzu paylaşmanıza gerek yok. Dediğim gibi bu işlemi V P N kullanarak yapacağız. Ancak işiniz bittikten sonra mutlaka konum bilginizi açık tutmayı ve burada da gördüğünüz üzere deprem uyarıları, acillerim, konum hizmetleri gibi işlevsel, e, yöntemleri açmanızı öneriyorum ben size. Bu videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.